Sevgili doktorum dua et Allah'a sürekli olmasın o canlılık. Sürekli olmasın? Tabii. Ha yaşayamazsın. Tabii. Yani bir futbolcu 120 nabızla kaç saat koşabilir? Son derece koca mı Anestezi uzmanısın sen. 120 nabıza vücut ne kadar dayanır? 140'a, 160'a çıkabiliyor değil mi 160'a bazen? <laughs> Üç gün üst üste böyle olabilir mi? Buna damar dayanır mı? İman da nabız gibidir. Hiçbir zaman otuzunu istemeyiz, ölü çünkü o hemen belok melok mu? Ne veriliyorsun nabız yükselteyim? Yani altmışın altmış seksen arada gitsin gelsin isteriz. Kalp ameliyatı olanlara niye nabız düşürücü veriyorsunuz? Fazlasını artık bu kalp dayanmaz diyorsunuz. Niye insan uykuda çok huzurlu oluyor? Nabzı düştüğü için yattığından dolayı. Sürekli merdiven tırmanır gibi bir nabız hayat değildir. Kendini harap etmektir. İman da böyledir. Slogan bir defa söylenir, beş defa söylenir. Yüz defa aynı sloganı söyledin mi sırıtırsın. Söylemez insan zaten ondan sonra. Slogan değil o. Bağırıp çağırmaya döner. Sahabe Efendimiz'e gelip bunu şikayet etmiş. Bu Ya Resulallah ben eve gidiyorum senin yanındaki gibi olmuyor demiş. Efendimiz'e de, e, meneklerin sizde tokalaşmasını mı istiyordunuz demiş. Böyle olacak tabi. Eve gideceksiniz düşecek. Buraya geleceksiniz yükselecek. Burada Ömer bağıracak. Ebu Bekir teselli edecek. Hayat budur. Müslümanlık, en doğal halindeki hayatla yaşanır. En doğal hali de nedir? Bir bahar olur, bir kış olur. Bir soğuk olur, bir sıcak olur. Ormana gidersin, çivi gibi rüzgar eser. Eve gelirsin, camı açarsın, rüzgar esmez. Bunların toplamına hayat diyoruz. Onun için herhangi birimiz Ömer bin Hattab'ı böyle ayetlerde, hadislerde dinliyoruz. Ömer gibi Müslümanlık ver ya Rabbi diyoruz da Ömer hanımıyla oturup sabaha kadar mışıl mışıl uyuduğu günleri hiç düşünmüyor zaman. Halid bin Velid'in dört tane hanımı vardı. Yani Halid bin Velid çırt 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 ya sen bunu hızar mı zannettin kesiyor devamlı. Devamlı kesemez. Buna kol dayanmaz. O hızarı biletmek için en azından bir saat mola vermen lazım. Ama İnsan geçmişinde bir 20 sene boş günler varsa bunları eylemle kapatmak istiyor. Bu buradan kaynaklanıyor. Halbuki Allah öyle demiyor. Tövbe ve hamleyle bunları kapat diyor. Tövbe et, boş günlerim için af diliyorum ya Rabbi de. Ondan sonraki hamlen ciddi ve istikrarlı olsun. Önemli değil gerisi. İnsan olarak biz ne kabul ediyoruz? 50 yaşındayım, 30 senem boş geçti. 20 senem dolu geçiyor. Bugün ölsem 30 eksi 20 eyvah ben çok fena durumdayım. Ne yapayım? Çift kılayım diyor. Hayır Allah böyle istemiyor. Çünkü çalışarak o 30'u kapatmaya çalışmak batıp gitmek demek. Çünkü 3 mesai bir günde bir insan ne zaman yapabilir? Deprem olur, yangın olur, sel olur, Değil mi? Saat mesela Allah tekrarından korusun Maraş depremi olduğunda insanlar saate baktı mı 5 oldu işim bitti diye. Bakılır mı o zaman? 26 saat çalıştığımız oldu. Yani çıkarmadan bırakamıyorsun. 26. 24 bitmiş artı 2 saat daha çalışmış. Ondan sonra da sen bırakmamışındır senin balyoz diye demir tuttuğunu görünce sana başkan git biraz dinlen demiştir. Ama bu hayatta bir defa üç gün, beş gün olur. On gün öyle olsaydı ne yapardın? Ne seni, seni göremezdik bugün burada. Bir insanın çekiçle çalışmasıyla, ibadet, zikir, Kur'an gibi dini konularda çalışması arasında yorgunluk bakımından fark yoktur. Tavaf etmekte de o yorgunluktur, namaz kılmakta da o yorgunluktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sizden biriniz, gece namazına kalktığında esnemeye başlarsa yatsın diyor. Kılmasın yatsın. Çünkü o namaz kılıyorum diye kaş göz yaracak başı belaya girecek. Nasıl çok yorulunca çiviye vuruyorum diye eline vuruyorsun anlamadan. Namaz kılarken de gözünden bal akıyor. Hop düşüyorsun. Ayağa kalkamıyorsun genç bir adamsın. Neden? Uyku yok. Bu kaslar bitmiş. Sen Allah en büyüktür diyecek yerde ben en büyüğüm dersin böylece namazda pot kırmaya başlarsın bari yat, yatmak günah değil diyor yat diyor, kaş yaparken göz çıkarıyorsun, onun için bu açığı kapatmak istiyorum diyene dua et Allah sana bu heyecanı bu kadar vermesin çünkü çok sürekli heyecan içinde olmak yani dördüncü viteste kalkış yapmaktır otomatik araba bile olsa dördüncü viteste kalkmıyor aslında. Değil mi? Evet hocam. Dördüncü <laughs> viteste kalkan araba da var ama marka zikretmeyelim şimdi. Fakat öbürünün yaktığının on katını yakıyor. Ondan sonra da her ay servise getir onu diyorlar. Çünkü dördüncü viteste kalktığında hortumla mazot benzin yakmaya başladın mı senin filtren haftada bir değişmesi lazım. Lastikler, niye yarış arabalarını 15 dakikada bir bir şeye sokup lastiğini değiştiriyor, filtresini değiştirip. Çünkü o bir ay gider arabadan fazla eskitiyor arabayı. Öyle yapmazsan biraz sonra yanacak araba zaten. Tutuşuyor, lastikleri tutuşuyor. Virajı alamıyor. Çok mu böyle Ferrari yarışı yaptırdım? Olayım. Olayım. Anlaşılmıyor mu ya? Güzel Net Dolayısıyla normal bir araba gibi normal birinci vites, ikinci vites otomatik de olsan öyle kalkıyor zaten. Bir arabayı öyle yapmıyorlar. Hemen 120 ile kalkış yapıyor ama 2 kilometre sonra ikinci turda kenara çekiliyorsun. İnsan kenara nerede çekiliyor? Cehennemde çekiliyor bu sefer.